Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu kelebek etkisi. Arkadaşlar belki de en önemli bulduğum konulardan biri budur. Film var ya, ondan bağımsız bu. Atıyorum eski zamanlara bakıyorsun, bizim şu ana gelmemizin sebepleri insanların çocuk yapması. Bir şekilde Orhan diye bir adam 93 yılının Şubat ayında doğdu. Bir noktada okula gidiyorsun, okulu bitirip işe giriyorsun, belki bir kız arkadaş ediniyorsun. Oralara geleceğim, hani o tanışma faslına. Oralar da çok karışık geliyor bana açıkçası. Şimdi girişi şununla yapayım. Filmi birçoğunuz izlemişsinizdir değil mi? Kelebek Etkisi. İlk filmden bahsediyorum. Diğeri çok kötü. İlk filmde bir ana karakter var. O ana karakterin elinde bir defter var. Bir şekilde geçmişe gidip, yani o anıları falan düşünüp geleceğini değiştirmek istiyor. Bir olay yaşanmasın diye. O spoiler. Filmde hani spoiler vermek istemiyorum. Bir şeyi değiştirmek istiyor ama ne kadar denerse denesin illa hep sıkıntı çıkıyor. Hani bir şekilde şey muhabbeti var ya, Lost dizisinde de vardı. Geçmişi değiştiremezsin, olan olmuştur mantığıyla. Ben biraz oradan yürüyeceğim. Bazen hani şey deriz ya biz, ya başka ülke mi yoktu, Türkiye'de doğduk. Farklı bir yerde doğsaydık, bu kadar sıkıntıyı yaşamasaydık. Ulan bir kız arkadaşımız bile olmuyor, paramız yok, gezemiyoruz. Bunların hepsi tabii ki bizim geçmişimizle alakalı. Birçok insan çıkıp şey de diyor, ya keşke Atatürk bu ülkeyi kurtarmasaydı. O bir ülkeyi kurtarmasaydı düşmanlar işgal ederdi, biz olmazdık. Evet ama bu sefer başka insanlar olurdu. Onu bizim hayal edebilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Hani ben yokum. Onu hayal edemiyoruz değil mi? Nasıl öldükten sonra hiçliği karışacağımızı falan düşündüğümüzde onu bir şekilde hayal edemiyoruz. Zihnimiz yetmiyor çünkü. Yokluk ne, hiçlik ne, bunları bilmiyoruz. Bunlar insanın kafasında patlak verdiği zaman bir geçmişe gidiyorsun. Tamam, o dönemde insanlar çocuk yapmışlar, savaşlar yaşanmış, hayatta kalanlar çocuk yapmış, ileriki nesillere bir şekilde genlerini aktarmış. Sürekli çocuk, çocuk, çocuk. Şu anki halimize gelmişiz. Orhan diye bir şu an 2024'te kamera karşısında video çekiyor. Ben bu videoyu çekene kadar neler yaşanmış ama. Değil mi? Kurtuluş Savaşı'dır, milli mücadeledir. Onun sonrasında Türkiye'de yaşanan birçok şey. Belki bizim dedelerimiz bir sürü sıkıntı yaşıyordu. Ne bileyim, belki deden kısır olur. Bizim mesela 7-8 tane çocuk doğmuş anne tarafı. Kısır olsaydı mesela adam, o çocuklar doğmasaydı ben şu an burada olmayacaktım. Hani birçok ihtimal var. Hani birçok şeyin yolunda gitmesi lazım. Hani bizim doğmamız için. Zaten o kaotik, onu söylüyorum zaten. Keşmekeş anasını satayım. Sadece evren için değil bence. Dünyadaki canlılar için de bir düzen yok. Hani saçma sapan bir şey. Tesadüf eseri. O adam mesela hani çocuk yapma, ne bileyim bir gece sevişmeyecek. Senin annen veya baban doğmayacak o gece.
Hani öyle biri belki hiç doğmayacak. 7 çocuğun var. 8.'si sen o gece yatmadığın için doğmayacak ve o adam evlenecek, bir şekilde çocuk sahibi olacak. Bizim gibi insanların ana babası olacak, değil mi? Ama o doğmazsa bu hiç olmayacak. Çoğu zaman ben bunu düşünüyorum. Acaba kelebek etkisi insanı kendi elinde mi? Hani özgür irade meselesini konuşmuştum ben bir videoda. Acaba şu an ben çocuk yapmasam, yani gelecek nesilleri de etkilemeyeceğim bir şekilde. Hani hikayemi ben kendim bitiriyorum. Bu kelebek etkisinin bir şekilde bana gelmesi mi? Yani o gen aktarımı yapılırken insanların zihni de sürekli gelişiyor çünkü. Bakıyorsun anneye babaya, o kadar zeki değiller ama çocuk çok akıllı. Belki senin sahip olacağın çocuk o kadar akıllı olmayacak. Bunlar tabii farazi arkadaşlar. Üstün körü konuşuyorum. Şöyle bir durum var. Diyelim ki ben çocuk yapmadım. Şu an antinatalist olduğumu söylüyorum. Bir kadınla birlikte olmayacağım. Yani evlenmeyeceğim, hayat kurmayacağım. Bu beni ne yapar? O etkiden çıkarır mı? Çünkü son durak benim arkadaşlar. Kelebek etkisini ben noktalıyor muyum? Kelebek etkisi çünkü öyle çalışıyor. Hani senden sonrakine bir şey aktarmak. Diyelim çocuk yapmadım. Ben öldüm. Benim hikayem bitti. Varsa bunun bir alternatifi, onu da derinlemesine aslında araştırmak lazım. En azından ben bu pencereden baktığımda şunu düşündüm. Dedim Orhan, sen çocuk sahibi oldun. 2 çocuğun var. O çocukları büyütüyorsun, okutuyorsun, işe sokuyorsun, bir şekilde evlendiklerini falan görüyorsun. Ölüp gidiyorsun. Sen onlara sebebiyet verdin. Onlar diyecek ki baba kimdi? Orhan Yenen. Şu tarihte öldü. Evet, babamızdı. Biz de bir şekilde hayatımızı yaşıyoruz. Ben çocuk yaptığım için o hikaye devam ediyor. Hani benim o kelebek etkisine katkım hala devam ediyor ölmüş olsam da. Ve o insanlar bir şekilde hani ne bileyim oğlumsa biriyle, geliniyle evlenmiş, <laughs> gelinimle ya da tam tersi. Onlar da çocuk sahibi olmaya başlıyor. Bir şekilde hani kalkıp da biz antinatalistiz, hiç çocuk yapmayacağız demiyorlar. Onların da yaptığını düşünün. Ve böyle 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 ileri doğru sürekli gidiyor arkadaşlar. Ama sen çocuk sahibi olmayı kesersen o etkiyi de bir şekilde kırıyorsun. Ben bunu çoğu zaman düşünüyorum. Şu an bile düşünüyorum mesela. Belki de gelecekteki çocukların acılarını bir şekilde dindirebiliriz. Antinatalist olursak. Ben bu kafaya çoğu zaman giriyorum. Hala da öyleyim zaten. Şu an nasıl ben bu kamera karşısında konuşuyorsam, bunun bir kelebek etkisi olduğunu düşünüyorsam. Çünkü bugüne gelene kadar ben çok fazla acı çektim, çok fazla düşündüm. Benim bu noktaya gelmem onların etkisi. Hani bir şekilde o etkiyi hayatının bir bölümünde sana yaşatıyor bu kelebek etkisi.
Onu ben yaşadıktan sonra peki ne olacak? 5-10 yıl sonrasını bilmiyorum mesela. Şu anki hayatım belki de 5-10 yıl sonraki hayatımla ciddi bağlantı var değil mi arasında, ama ben görmüyorum. O etkiyi yıllar sonra geçmişe dönüp baktığım zaman göreceğim. Şu an kamera karşısında nasıl konuşabiliyorum? Kitap okursun, felsefe okursun, düşünürsün. İnsanları bir şekilde gözlemlersin, yaşadığın toplumu anlamak istersin. Bunun neticesinde birkaç yıl geçirdim. Onun etkisiyle sosyal eleştirmenlik yapabilecek bir insana dönüştüm. Yani tamamıyla sadece insandan insana gen aktarımı veya ne bileyim çocuk sahibi olmak, üremek değil. Üredikten sonra o kelebek etkisi nasıl ilerliyor? Ne oldu da Orhan antinatalist oldu? Çocuk istemedi. Birçok sebep sayarsın değil mi? Bakamam. Ülkenin şartları kötü. Zengin değilim. İyi bir genetiğe sahip değilim. Çirkinim. Hani bir şekilde birçok sebep bulabilirsin. Ama bunlar tamamıyla yine kelebek etkisinden kaynaklanıyor. Senin yaşadığın hayat şartları seni o kadar zorluyor ki. O kelebek etkisi seni öyle bir noktaya getirmiş ki çocuk sahibi olmak istemiyorsun. İşte bu taraftan baktığın zaman bu da bir etkidir. Ondan da bahsedecektim. Hani sen çocuk sahibi olmayacaksan bile o da bir kelebek etkisi. Belki sen olmayacaksın, senin kız kardeşin, abin olacak. Bir şekilde o türün devamını onlar getirecek. Şey diyordum ya ben hatta, ya antinatalist olmanın da aslında pek bir önemi yoktur. Çocuk sahibi olmanın hani bir şekilde insanlar birçok çocuk doğuruyor anasını satayım. 7, 8, 10 bizim toplumda. Kalkıp da benim bir çocuğu evlat edinmem o sorunu çözmüyor. Sen iki çocuk evlat edin, 20 tane çocuk yapan var. Hani bir şekilde onu zaten dengelemek mümkün değildi. Bir taraftan ona bakıyordum ben. Ama kelebek etkisi işin içine girdiği zaman iki kişiyi evlat edindim ben, değil mi? Hani benim evladım oldular. Bir şekilde nüfuslarına da soyadım, her şey yazıldı. Çocuk sahibi olmadığım halde o çocukların kelebek etkisini, o etkisini ben yarattım. Onları hayatıma alarak. Onlara güzel bir hayat verebilmek için güzel bir okula yolladım. Onun sonrasında ergenlik çağlarına geldiler. Birçok şeyi öğrendiler. Ne bileyim belki piyano çalmayı öğrendiler. Hani sırf onları kötü bir ülkeden, diyelim ki 3. dünya ülkesinden aldın değil mi? Onlara bir şekilde iyi bir hayat vermeye çalıştın. O çocuk 20'lerine geldiği zaman belki sanatta başarılı olacak. Bakın nereden nereye arkadaşlar. Kelebek etkisi nelere sebebiyet veriyor. Afrika'daki bir çocuğu benim alıp, zengin olduğumu düşünün. Ona adam gibi bir hayat verip, sanatla ilgilendirip dünya çapında tanınan bir sanatçı olduğunu düşünün. Ne kadar alakasız olduğunu görüyorsunuz değil mi? Tamamıyla keşmekeş arkadaşlar. Böyle olaylar vardır zaten. Birçok konuda kelebek etkisini biz yaratıyormuşuz gibi görünüyor. Hani ona gerçekten sahip olan insanlar var. Hani belli bir güç bunu sağlayabiliyor. Sen o insanı kurtarıyorsun. Bir şekilde o kelebek etkisini hani o insanın üstünde belki de denemek istiyorsun. Görmek istiyorsundur ne olduğunu. Bu konuyu ciddi araştıran insanlar var.
Buna sebebiyet veren insanlar var. Şu an mesela başımızdakiler değil mi arkadaşlar? İnsanlar bu kadar prim vermeseydi, insanlar biraz sorgulasaydı, bu insanları desteklemeselerdi. O kelebek etkisi şu an nasıl bir tepki vermişti acaba? Hani nasıl bir etki yapmıştı üstümüzde? Belki birçok şey bu kadar kötü değildi. Belki benim bir kız arkadaşım vardı. Bu kadar felsefe okumamıştım. Bu kadar araştırma yapmamıştım. Araştırma yapmadığım için de YouTube'da bir iş yapmak aklıma gelmezdi. Veya ne bileyim kitap yazmak istemezdim. Bambaşka şeylerle uğraşırdım. Bakın arkadaşlar, başımızdaki iktidarın bile başımızda 20 küsür yıldır olması o kelebek etkisinin bir şekilde ne kadar başarılı olduğunu aslında görüyorsunuz. Burada ondan bahsedeceğim aslında. Hani negatif tarafı değil aslında bu. Pozitif tarafı. Beni böyle bir insana çevirdiyse bu etki, o kadar da şikayet etmeyeceğim. Diğer türlü farklı şeyler olurdu. Belki farklı farklı kızlarla birlikte olacaksın. Belki bir kızla kitapçıda tesadüf edeceksin değil mi? İyi bir hayat yaşamadığın için. Şu anki halimle bir kızla kitapçıda tanıştım. Şu anki düzende. Farklı bir şey olsaydı ülkeyi yöneten gerçekten iyi insanlar var. Evet. Ben de iyi yaşıyorum. Sosyal hayatım var. İyi para kazanıyorum. Ne bileyim, müzikle ilgileniyorum, sanatla ilgileniyorum, felsefeyle ilgileniyorum. Hani bir taraftan hani hobi olarak ilgilenmişim. Araştırmak için değil, yıllarca bu odada kalmamışım. Bunları yaparken mesela gittiğim okulda çok güzel bir kızla tanışmışımdır. Onunla bir hayatı sürdürmem lazım. Ama diğer taraftan baktığın zaman ülkenin yönetimi bile senin hayatını ne kadar etkiliyor. Kızla kitapçıda tanıştın. Ertesi hafta birbirinizi aramadınız bile. Kız sana dönmedi. Böyle bir hayatı yaşamak var. Bir de diğer taraftan çok pozitif bir insansın. Bir kızla tanışıyorsun, iyi anlaşıyorsunuz. Onun doğrultusunda ilerliyorsunuz. O kelebek etkisi de öyle ilerliyor. Hani perspektifi değiştirmek lazım. Şu olay olmasaydı nasıl bir hayat yaşardım? Şu olay mesela iktidarın ne yaptığını görüyoruz. Şu anki hayatımı onlar etkiledi. Büyük çoğunluğunuz gibi. Anne babanın parası yok. Fakirler. Benim ne olacağım zaten belli. Bir şekilde iktidar da bize bu şekilde yaklaştı. Hiçbir şekilde imkan verilmedi. Yani bu kaçınılmaz. Kelebek etkisinin kötü yanlarını yaşıyoruz biz. O benim için zaten hayatım boyunca hep sıkıntıydı. Neyse. Önümüzdeki yıllarda olur da ben çocuk sahibi istersem, ki öyle bir şey olacağını hiç düşünmüyorum. İstersem bu konuyu daha derinlemesine düşünürüm. Orhan bak, sen çok kötü şeylere sebebiyet verebilirsin. Sen bu türü devam ettirirsen, bir şekilde ürersen, senden sonraki çocuklar belki onlar da üreyecek. Bu hikaye böyle sürekli çemberde dönen hamster gibi. Sürekli ileri gidiyor. Belki bir noktada benim gibi düşünen biri antinatalist olacak. Ya diyecek, yaşamın bir anlamı yok. İnsanlar niye bu kadar çocuk yapıyor? Hayatta olmanın tek bir mantıklı tarafını göremiyorum. Kelebek etkisini ben kıracağım kardeşim. Hikaye benimle bitsin.
Ama iş belki orada da bitmiyor. Biraz şuraya da değineyim. Diyelim ki hikayen seninle bitti. Hiç çocuk yapmadın. Seni tanıyan ne bileyim belki kuzenlerindir, onların çocuklarıdır. Ya diyecekler Orhan diye kaliteli bir adam vardı. <laughs> Hani bilgili, kültürlü bir adam vardı. Hiç çocuk yapmadı, öldü gitti. Bakın sen o çocuğu etkilemiş olabilirsin. Bu etkileşimi düşün. Sen o çocuğu kendi karakterinle, bilginle etkiledin. O çocuk gidip o bilgiyle bir şekilde ulan dedi ben de bir yerlere gelmek istiyorum hayatta. Senin onu etkilemen de kelebek etkisi oluyor. Yani senin sadece çocuk yapmaman değil. Bunu bir şekilde bir sürü kolu var arkadaşlar. Bu öyle bir konu ki kelebek etkisi. Saatlerce konuşsam burada saatlerce örnek versem bitmez. Ben bu konuyu yıllardır düşünüyorum. O filmleri izliyordum. Bazı araştırmalar yaptım. Hani bunları üstün körü anlatmıyorum. Sadece ben düşünüyorum böyle olabilir. Hayır. Araştırma yaptığım zamanlarda bunları görüyordum zaten. Birçoğunu şu an bu videoda oradan örnek veriyorum. <laughs> Bu öyle arkadaşlar. Bir şekilde adam senden ilham alır. Bu da kelebek etkisidir. Hani ona etki ediyorsun. Nasıl ben burada bir sanatçıyı, hani müzik dünyasının çok önemli bir sanatçısı Bob Dylan diyeyim. Dinlerken ne kadar hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Ama bir taraftan da onun gibi olmak istiyordum. Bunu beceremiyordum. Hani kelebek etkisinin negatif yönlerini ben hesapladığım zaman ulan dedim arkadaş en iyisi çocuk yapmamak lazım. Bir de geri zekalı olmak lazım. Hani bir insan bizi düşündüğü zaman bazı insanlar var ya adam ölüyor. Birinin babası diyelim. Çocukları var. Eşi hala hayatta. 20 sene geçmiş. Adamla ilgili tek bir şey söylemiyorlar. Bu ne anlama geliyor? Ulan o adam çocuk yapmasaydı demek işlevsiz, hiçbir işe yaramayan bir adammış. Bizde bir laf var ya, seni tanıyan son insan öldüğü zaman hiç var olmamış gibi oluyorsun. Bu aynen öyle bir şey. Adamın bildiğin etkisi gitmiş. Bomboş bir adammış. Hiç kimseye ilham olmamış. O kelebek etkisi o adam için artık geçerli değil. Yaptıklarına da bakıyorsun ama bir taraftan ona da geleceğim arkadaşlar. Senin baban hayatı boyunca çalışmış, didinmiş, lüks bir ev almış diyelim. 2 katlı, gerçekten süper bir ev. Bu evi alabilmek için yıllarca çalıştı ama sen doğdun, 20 yaşına geldin. Hani şey diyorsun ya benim babamın evi var zaten, benden başka çocuğu yok. Yani bir şey oldukları zaman bu evi bana bırakacaklar. O kafayla yaşamaya başlıyorsun. Hani ben hayatta ev sahibi olmama gerek yok. Onun için çabalamama gerek yok. Bunu düşünmeye başlıyorsun. Ben olsam ben de öyle düşünürdüm. Baba da ilerleyen zamanlarda yaşlanıyor. Bir şekilde oğlum diyor bak sen bir şey yapmadın. Benim yaptığım evde yaşayacaksın. Hiçbir efor sarf etmedin. Ben yarın öleceğim.
Annem ve ben başında olmayacağız. Sen hala bekarsın, evlenmedin, çocuğun yok. Bir şekilde sen de bu mirası ne yapacaksın? Onu sorabilirler, evet. Hani ben boşuna mı yıllarımı verdim de evi bir şekilde sana bıraktım sen çabalamadığın için. Çocuk orada ne diyecek ki? Aile öldü diyelim. Çocuk evin içinde tek başına kaldı. Çocuk yapmayacak. Hiçbir arkadaşı, eşi, dostu yok. O ev ne olacak peki? Diyelim ki devlete kaldı veya ne bileyim. Sevdiği, belki zamanında sevdiği bir arkadaşı vardır, ona hediye etti. O adam da sürekli onu düşünecek. Ya diyecek bir arkadaşım vardı, bu koca evi bana bıraktı. Onun etkileşimini bir düşünün arkadaşlar. Sonra belki millet onu da sorduracak. Ulan bu nasıl bir adam ki? Hiç mi bırakacak kimsesi yoktu? Hiç mi geri zekalı çocuk sahibi olmadı? Böyle bir ev. 3 ay görüştüğün, 5 ay görüştüğün bir insana bırakılır mı? Hani bunu da sorgulamaya başlayacaklar. Bu işin biraz şey kısmı arkadaşlar. Şuraya geleceğim bu muhabbette. Evi verdiği arkadaşı, hani o hayattayken bir şekilde veya ne bileyim ülkeyi terk edecek, gidip benim gibi ormanda kulübede yaşayacak, öyle bir hayalim var ya. Hani ona bile sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. Bazen zengin insanlar bunalıyor, gidip ne bileyim <laughs> bir mağazada çalışıyor normal insan gibi hissetmek için. Veya her şeyi bırakıp, şeyin filmi vardı. Neydi lan, Johnny Cage diyeceğim. Nicolas Cage. Adam her şeyden bıkıyor. Bütün zenginliğini bırakıp ormanda bir kulübede yaşıyor. Her şeyi bırakıyor. O bile bir kelebek etkisi işte arkadaşlar. Adam ne yaşadı, onu o noktaya ne getirdi? Muhabbet bu. O arkadaşı evin içinde yaşıyor. Güzel bir kız arkadaşı var. Bir şekilde çocuk sahibi olmak istiyorlar. Onlar da üremek istiyorlar. Ve o çocuk doğduğu zaman babası ona şey diyor. Bu evi ben almadım. Bir arkadaşım pat diye bana verdi. Hiç çalışmadım, bir şey yapmadım. O çocuk da şey diyecek. Ya benim babama böyle bir şans gülmüş de ilerleyen yıllarda benim başıma böyle bir şey gelme ihtimali düşük. Eğer zeki bir çocuksa bunu düşünür. Düşünmek zorunda çünkü. Babasına bunu söylüyor. Baba ben birçok konuda kendimi geliştirip çalışacağım. Senin gibi rahat davranmayacağım. Bak sen rahat davranmışsın. Çocuk sahibi bile olmuşsun. Böyle bir evin olmasaydı nasıl yaşayacaktık? Çalıştığın işten de doğru düzgün para kazanmıyorsun. Bunu bir şekilde açıklaman lazım falan diyor. Açıklayamıyor adam. Çocuk bir şekilde ilerliyor, ilerliyor. Kendi evine alıyor. Geçmişe dönüp baktığı zaman bak ben babam gibi değildim. Hani onun kelebek etkisi arkadaşlar onu etkilememiş. Ha şu yönden. Hiçbir şey yapmadan, çaba sarf etmeden bir şeylere sahip olmayı beklememek lazım. Bakın o çocuğa baba bunu öğretti. Babasını bile bu şekilde yargılayabilir. Kelebek etkisi nereden nereye gidiyor arkadaşlar? Hayatımızda demek istediğim, hayatımızda da birçok şeyi kendimiz yapalım.
Üremeyeceksen bile. Hani onu bir şekilde değerlendirebilirsin, evet. Evi sat, arabayı sat, ne bileyim muhteşem bir tatil yap, siktir git. Bütün parayı harca. Bunu da yapabilirsin. O bile birçok insana şey olabilir, ilham olabilir. Bakın arkadaşlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Zengin oldun, hayatını yaşıyorsun. Etrafındakiler vay be keşke bizim de paramız olsa. Kafada bir şey dank ediyor. Para kazanmak için bir şey yap, sen de öyle yaşa. Herkes birbirini etkiliyor arkadaşlar. Ben burada niye video çekiyorum? Niye kitap yazmaya çalışıyorum? İnsanlardan etkilendiğim için. Aileden değil. Onlar sadece beni doğurdu, belli bir yaşa getirdi. Şu an kendi özgür irademle güya bir şekilde kendi hayatımı yaşamaya çalışıyorum. Niye kitap yazıyorum, video çekiyorum? Bir şekilde hani yaşadığımız topluma küçük de olsa fayda sağlamak. Onun dışında kalıcı bir şeyler yapmak, insanların seni sevmesi, takdir etmesi. Bunları niye yapıyorum peki? İnsanlardan etkilendiğim için. Hani o kelebek etkisi bir noktada beni yakalamış. Filozofları öğrendim. Yazar olmak gerçekten iyiymiş. Adamlar ölmüş. Bakın onların kelebek etkisi hala. Onlar çok geniş, kapsamlı insanlara hitap ediyorlar ama. Dünya çapında o kadar dizi film izledim. Yazarların kitaplarını okudum. Birçoğunda bu filozofların adı geçer. Onlar da onlardan etkilenmiş. Kelebek etkisi. Yani sadece demek istediğim Atatürk bu ülkeyi kurtarmasaydı Orhan diye biri 93'te doğmayacaktı muhabbeti değil. Kelebek etkisi sadece bundan ibaret değil. Onlar çocuk yapmasaydı, neslini devam ettirmeseydi biz şu an yoktuk. Olaya o pencerede o kelebek etkisinin şeyi çok kolay bir versiyonu. Benim bu bahsettiğim hani çok kapsamlı. Her taraftan düşünmen lazım. Şunu şöyle yaparsak ne olur? Şöyle bir şey yaparsak hani bir şekilde kötü mü etkilenir insanlar? Bakın o yönü de enteresan arkadaşlar. Sen diyelim genetik bir rahatsızlığın var benim gibi bipolar depresyon. Çocuk yapmadığın zaman haklısın. Belki başka adam seni görür. Yeni bipolar teşhisi konmuştur. Benimle konuşacak diyeceğim. Vallahi böyle bir hastalık genetiktir. Çocuk yaparsam ona da geçer diye korktum. Bu etkiyi burada kırmak istedim. Belki o adam sana bakıp da ulan gerçekten doğru söylüyor. Hani çocuk yapmamak hani bir merhametli bir davranış gibi değil mi? Çünkü doğarsa onda da böyle bir sıkıntı olur. Orhan haklı. Teşekkürler kardeşim. Bakın onu da etkiledim. Hani hasta olup çocuk sahibi olmamam başka bir insanı da etkiledi. Belki o da başkasını anlatacak. Ne bileyim belki de dinlemeyecek, çocuk sahibi olacak. O çocukta da böyle bir hastalık olacak. Babasına küfredecek. Babasına küfreden başka bir bipolar çocukla konuşacak. Hani demek istediğim bunlar arkadaşlar o kadar karışık ki nasıl evrene baktığımız zaman, uzaya, space'e baktığımız zaman Her şey böyle çok karmaşık geliyor. Gezegenler birbirine çarpışıyor. Milyarlarca galaksiler, gezegenler, yıldızlar, kara delikler, bilmem neler. Bunlar nasıl bizim gözümüze ulan bir bok anlamıyoruz gibi yaklaşıyoruz ya. Bu durum aynen öyle arkadaşlar. Samanlıkta iğne aramak mı dersin? Peynirsiz bir labirentte koşan fare mi dersin? O durumdayız biz. Hani bunları çok uzun zaman düşündüğünde hani kafa gidiyor. Kafa gerçekten gidiyor arkadaşlar. Ben böyle bir durumun içinde kendimi bulduğum zaman, o filmi de izlediğim zaman çok etkilenmiştim. Ulan dedim benden bir defter bulsam bir şekilde hayaller alemine gidiyorsun anasını satayım. Geçmişten bir anı görüyorsun. Sonra bir daha görüyorsun, bir daha görüyorsun. Bunu değiştirebilmek için ne yapmak lazım? Çocuk birçok şeyi hatırlamıyor, bir de öyle bir şey de var. Hani o defterde geçmişe gidiyor, ulan böyle bir anı yaşanmıştı. Mesela bir kız arkadaşı var. Diğer hikayede kızın hayatı bok gibi olmuş. Filmde biz onu görüyoruz. Çocuk bunu değiştirmek için finale kadar uğraşıyor ve finalde gerçekten hani öyle bir nokta atışı yapıyorlar ki hüzünlü geliyor bana açıkçası. Hani çocuğun durumu, çocuğun geldiği nokta veya gelmediği nokta. Spoiler olmasınlar. Benim kısaca kelebek etkisiyle ilgili düşüncelerim bunlar. Arap saçı gibidir. Her türlü farklı yönden bakabilirsin. Bunu bir şekilde insanlara aktarmak zordur. Bakın bu videoyu çekerken mesela belli başlı bazı araştırmalar yaptığım için, perspektifim genişlediği için rahat bir şekilde anlatabiliyorum. Ama hiçbir şey araştırmasaydım, ya Atatürk de ülkeyi kurtarmasaydı da olmasaydık. Bunu söyleyip videoyu kapatabilirdim değil mi? O videoyu da kimse izlemezdi. Küfür ederlerdi belki. Bunun gibi videolar arkadaşlar çekmeye çalışacağım çünkü çok ilgimi çekiyor. Şey olur. Solucan deliği, çoklu evrenler, hani böyle uçuk kaçık hikayeler olur ya, kara deliklerle ilgili düşüncelerime, uzay zaman bükülmesine. Bunlar benim ilgimi çekiyor. Astronomiye çok uzun zaman ilgi duydum, araştırdım ama öyle çok ustalaşmadım, yani uzmanlığım yok. Sadece meraklı olduğum için araştırıyordum. Bir taraftan da hayal gücüm genişliyordu. Şöyle şöyle olabilir mi diye. Filmlerin de etkisi var tabii arkadaşlar. Nasıl simülasyon teorisini konuşurken Matrix, 13. kat falan diyoruz. Bu durumda ona benziyor. İlla ki filmlerin de etkisi var. Bakın yine kelebek etkisi arkadaşlar. Çok fazla film izledim. O filmlerin bana kattıkları yüzünden hayal gücüm zaten genişti. Daha da genişledi. Bu tür konulara ilgi duydum. Size burada anlatıyorum. Siz de bu videoları izleyip yorum yapıp beğeniyorsunuz. Belki başkalarına öneriyorsunuz. Başka insanlar da beni tanıyor. Onlar da başkasına, onlar da başkasına. Böyle. Benim burada bu kanalımın büyümesi bile, izlenmesi bile bir etki işte arkadaşlar. Ben kimim ki? Yayıncılığa başlamadan önce beni kim tanıyordu? Kendimi ben size tanıttım. Neden tanıttım? Bir şeyler anlatmak istiyordum.
Bu kadar arkadaşlar. Bu videonun konusunu da burada bitireyim. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Lan dilim damağım kurudu anasını satayım. Ama umarım iyi bir video olmuştur. Siz de izlerken eğlenirsiniz. Ben tekrarını zaten videolarını izlemiyorum ama bu videoyu izleyesim var. Bir izleyeceğim neler anlattım falan diye. Umarım kafanız karışmaz. Benim de kafam karışmadı aslında ama anlatmak biraz çetrefilli yani. Yapacak bir şey yok. Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Siz o filmi izlediniz mi? Oradan da biraz örnek verdim çünkü. Hayatınızın böyle bir dönüm noktası var mı? Lan geçmişte çocuk yaptılar diye eziyet çekiyoruz. Böyle mi bakıyorsunuz? Veya farklı insanları ilham aldığınız bazı şeylerden etkiliyor musunuz? Bunların hepsini yorumlara yazın. Ben de bir şekilde beğenirim. Bazılarına yorum yaparım inşallah öyle yorumlar gelir. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.